Sorumuz EBOB sorusudur. Çünkü büyük kenar uzunluklarından küçük küçük direkleri dikeceğimiz aralıklara geçiyorum. Öyleyse yirmi dört ve yirmi yedinin E B O B'una bakayım. yirmi dört ile yirmi yedinin E B O B'unu alıyorum. Her ikisi de üçe bölünüyor. E B O B bulacağım için ortak bölenlerde yoğunlaşıyorum. üçe böldüm sekiz, üçe böldüm dokuz. sekiz ve dokuz ardışık sayılar olduğu için arkadaşlar ardışık sayılar aralarında asaldır. Yani bunların artık daha fazla bir böleni olamaz. Dolayısıyla bu arkadaşlar metreydi, yirmi dört ile yirmi yedi. Bu üç de metre olacak. Bu ne demektir? E B O B'u üç olan bu sayılar üç metre. üç metre aralıkla direk dikilmeli. Aralıkla direk dikilmeli. Şimdi köşelere de birer tane ge- geçecek. Yani çepeçevre direkleri dik diyor bize. Köşelere de dik. O zaman bu çevre ne kadar ki acaba? Önce onu bulayım. Çevremiz arkadaşlar yirmi, yirmi dört çarpı iki artı yirmi yedi çarpı iki kadardır. Dikdörtgenin çevresidir. kırk sekiz artı elli dörtten on iki, yüz iki metre. Çevremiz yüz iki metre. Üçer metre aralıklarla direk dikeceğime göre ben yüz iki bölü üçten kaç tane direk gerektiğini bulabilirim arkadaşlar. Bu da e, otuz dört tane sanırım, değil mi? otuz dört tane direk gerekir. Şimdi bir direğin maliyeti yüz otuz liraydı. O zaman yüz otuz çarpı otuz dört T L'de para gerekir. Bu da dört bin dört yüz yirmi T L yapar arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın sorumuz ne diyor? sekize, on ikiye ve yirmiye bölünebilen altı yüzden küçük en büyük pozitif tam sayıyı bulunuz demiş. Şimdi bizim sayımız sekize, on ikiye ve yirmiye bölünebilen bir. O zaman bizim sayımız bu küçük küçük verilen sekiz, on iki, yirmiden daha büyük bir sayı. Dolayısıyla sorumuz ekok sorusu. Bölünebilen diyor çünkü. sekiz, on iki ve yirmi anca onu bölebiliyorlar. Ekok sorusu olduğuna göre sekiz, on iki ve yirminin ekokunu alayım.
ikiye böldüm dört, altı, on. Her biri bölünüyor ama zaten ekok çalıştığım için işaretleme gerek, işaretlememe gerek yok. ikiye böldüm iki, üç, beş. ikiye böldüm bir, bölünmez. üçe böldüm bir, bölünmez. Ve beşe böldüm bir. İşte bizim ekokumuz buymuş. Hemen ekokumuzu alalım. ikinin kübü üç çarpı beş. Bu da sekiz, üç, beşten beş kere sekiz kırk, yüz yirmi. Arkadaşlar yüz yirmi olacak ama bakın altı yüzden küçük en büyüğünü istiyor bizden. O zaman yüz yirmiyi gelin katlayalım. yüz yirmi, iki katı iki yüz kırk. Bir yüz yirmi daha eklersem üç yüz altmış. Bir yüz yirmi daha eklersem dört yüz seksen. Bir yüz yirmi daha eklersem altı yüz. Ama altı yüz alamam. Çünkü altı yüzden küçük demişti. O zaman altı yüzden küçük alınabilecek en büyük sayı dört yüz seksendir. dört yüz seksen sekize, on ikiye ve yirmiye tam bölünür. on bire de bölünemiyorlar arkadaşlar. yetmiş yedi on birin tam katıdır. on üçe tam bölünüyor mu bakayım? Evet, on üçe tam bölünüyor ikisi de. on üçe böldüm yetmiş sekizi altı. yirmi biri on üçe böl, iki yüz yirmi biri on üçe böldük. Kaç oluyor arkadaşlar? on üçe böldüğümde, ben dün böldüğüm için arkadaşlar şey yaptım. on yedi oluyor. Tamam. İkisi de on üçe bölünüyor. altı ve on yedi artık aralarında asal olduğu için başka ortak bölenleri olmayacaktır. Soru EBOB sorusu olduğu için gerisini yapmama gerek yok. EBOB'a bakıyorum şimdi. EBOB'umuz iki çarpı on üçten yirmi altı geliyor. yirmi altı en büyük doğal sayıdır arkadaşlar. Bu sayıların ikisini birlikte bölebilen. Rakamları toplamını istemiş bizden. iki artı altıdan rakamlar toplamımız da sekizdir arkadaşlar.